Selam arkadaşlar, bugün sizlere Rocky Graphic'i tanıtacağım. Grafik sunucusu zaten adından da anlaşıldığı gibi. Şöyle hemen kanallara bir bakalım. Ticket kanalı var. Buradan ticket açıp destek alabilirsiniz gördüğünüz gibi. Ve burada yaptığı projeler var. Böyle projeler yapmış. Kanalda çalıştığı sunucular var. Burada yorumları var. Fiyatlar var ve ayrıyetten de bu şekilde log kanalları var. Gelip siz de bu sunucuya yaptırabilirsiniz tasarım. Destek alabilirsiniz. Daha yeni açılmışlar, desteklerinize ihtiyaçları var. O zaman şimdi videomuza geçelim. Selam arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Remixer Roleplay'deyiz. Yanımda kurucusu var. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Gördüğünüz gibi Remixer Roleplay'deyiz. O zaman sunucunun konseptinden ve çekilişlerden bize biraz bahsedebilir misin?
Evet, sunucumuz Hard Concept, Hey, Hard Roleplay, Global Concept Türkiye'de geçiyor.
Aynen duyduğunuz gibi konsept bu şekilde.
Sunucumuzda bu videoya özel 3 tane araba çekilişimiz olacak. Dev çekiliş, Discord'da dev çekiliş odasından katılabilirler.
Aynen gördüğünüz üzere şu arkamızda bulunan 3 araç çekilişte verilecek. Discord adresine girerek bu çekilişe katılabilirsiniz.
Video gelenlere özel, videodan gelenlere özel mal varlık iadesini açıyoruz. Bir de mirlik yardımlarımız mevcut.
Duyduğunuz gibi gelip siz de mal varlığınızı vesaire alabilirsiniz bu sunucuda. O zaman şimdi sistemlerimize geçelim.
Ekip
Şimdi İGS'ye bakmadan önce bir F panellere bakacağız. F1'de böyle bir yardım paneli var. Rol terimlerine basınca böyle bir yer açılıyor. İleri diyerek gidebiliyorsunuz. Ana menüye dönebiliyorsunuz. Sunucu politikaları bölümü var. Buradan sunucunun politikalarını okuyabilirsiniz. Şöyle. Ve yardımcı komutlar var. Oyunda pek bilmiyorsanız buradan her şeye bakabilirsiniz gördüğünüz gibi. F1 bu şekildeydi. F2 rapor paneli. F3'te birlik paneli var. F4'te anim panel var. Paparazzi falan. <clears throat> F5'te bir şey yok. F6'da bir şey yok. F6'da modları yönet paneli varmış. Buradan da FPS'iniz düşük ise modları kapatabilirsiniz. F9'da böyle bir eğim değiştirme paneli var. F10'da da kullanıcı arayüzü var. F'ler bu şekilde. Şimdi arkamızda bulunan İGS'yi hemen gösterelim. Şöyle güzel modellenmiş bir İGS'ye benziyor. Arka tarafında da bir bahçe var. İçine de bir bakalım.
NPC sistemimizi de gösterebiliriz. O da özel bize.
NPC'lerde özel shop sistemi var.
Tabii bakalım. Aynen bakın sağ tıklayınca direkt böyle bir panel açılıyor. Sargı bezi vesaire var. Buradan satın alı tıklıyorsunuz ve alıyor. Bu MP sistemi de gerçekten güzel olmuş.
Binkomuzun işte kıyafet panelimiz.
Kıyafet paneline geldik. Direkt konuş deyince böyle bir panel açılıyor.
Yön tuşlarıyla.
Yön tuşlarıyla.
Yön tuşlarıyla sağa doğru veya sola doğru kaydırıyorsunuz. Bu şekilde zaten kendinize doğru geliyor skin.
Enter'a basarak da alıyorsunuz.
Aynen, mesela ne alalım? Şunu alalım hadi. Enter'a bastık. Gördüğünüz gibi elbiseyi aldık. Şimdi galeriye geldik. Ne, NPC'ye mi tıklıyoruz?
Evet. Sağ tıklayın.
Sağ tıklayıp araç satın al deyince Burada bak bir panel çıktı. Buraya basınca zaten araçlar gözüküyor.
Sistemimizde şehrin farklı noktalarında birçok galeri mevcut. Fakir, orta, zengin olmak üzere. Farklı farklı galerilere gidip bakabilirler araçlara da.
Aynen öyle. Şimdi bir interior sistemini göstereceğiz arkadaşlar. Şöyle gelelim. Burada almak için galiba F tuşuna basacağız. Bankadan öde, üstünden öde ve görüntüle var. Üstünden öde galiba, aynen. Biz ödedik ve aldık.
Şimdi interior'a girdiğimizde bir tane komutla ismini falan değiştirebiliyoruz. Evet.
In settings yazdık. Mülk adı ve giriş ücreti var. Biz mülk adını Cevoo yapalım. Giriş ücretini de işte 500 dolar yapalım. Işıklar ne? Lambalar yakar falan var. Kapatır. Kaydet dedik. Şimdi ne olacak peki?
Buradan görebilirsin.
Aynen. Bakın burada Cevoo yazıyor. Bu da güzel olmuş. Şimdi vale sistemimize bakacağız. Ne yapıyoruz?
Bu NPC sayesinde araçlarınızı admin çağırmadan belirli noktalarda aracını çekebiliyorsun.
Ha, aynen vale sistemi bakın. Buraya NPC'ye sağ tıklıyorsunuz ve şu araca bir kere tıkladıktan sonra çağır diyorsunuz. Aracınız buraya kadar geliyor ve hiçbir şekilde de çarpmıyor. Fayyum sistemi bu da. Şimdi TRT'yi göstereceğiz. Evet. Anlatabilirsin.
TRT normal bir panel vardı klasikleşmiş. Sadece panelinde değişiklik yaptık. Buraya gelip sağ tık yapıp istediğiniz gibi reklam atabiliyorsunuz.
Mesela selam yazalım. Yayınla dedik. Reklam durumun kontrol ediliyor dedi. Şöyle galiba kötü cümle vesaire görünce de direkt reddediliyor şey.
Admin chatine düşüyor direkt tüm reklamlar.
Aynen, adminler iptal edebiliyor. Kötü bir sözcük olduğunda.
Aynen burada bu şekildeydi.
Yasak.
Şimdi arkadaşlar bir Air sistemini göstereceğiz. Hemen geçelim. Bu mesleği yapmak için NPC'ye sağ tıklamak için tamirci olmanız gerekiyor. Ondan haberiniz olsun. Sonra geliyorsunuz buraya, sağ tıklıyorsunuz ve <clears throat> şu soldaki kumandayı satın alıyoruz değil mi?
Evet, ikisini de satın al.
Ha, ikisini de alıyormuşuz. Aldık ve arabanın üstüne sürüklüyoruz.
Evet.
Şimdi Air kumandasına tıkladık envanterden ve burada bir kumanda açıldı arabanın içindeyken.
Yo, bende oluyor bak.
Daha sonra <clears throat> mesela buraları dokunup aracı basıp kaldırabiliyorsunuz gördüğünüz üzere.
Evet.
Bu da güzel bir süspansiyon sistemi olmuş. Tofaşlarınızı, Şahinlerinizi bu şekilde basabilirsiniz.
Şimdi OSC sistemimizi göstereceğiz. Tüm sunuculardan farklı olarak kendimiz yaptık. Hemen bir test yapalım. Bu sistem sayesinde OSC ile bile rol döndürebilecekler.
Şarkı olduğu için ben sesi kapattım.
Bir hapis sistemine geldik. Ne yapıyoruz burada şimdi?
Burada OSC diyenler buraya geliyor direkt. Burada kendileri rol döndürebiliyorlar.
Özel bir hapishane map.
Herkes aynı yere geliyor.
Özel bir hapishane map hazırlanmış ve burada roller çevriliyor. Yani ben oyuncu olsam jail'e girmek isterdim.
Evet.
Burada sırf rol çevirmek için. Ama gene de güzel olmuş. Elinize sağlık.
Şimdi RK sistemi mevcut. Silahla vurulduğunuzda tedavi olmadan hiçbir şekilde düzelemiyorsunuz. Hemen bunu da testini yapalım. Seni baydım. Şimdi revleyeyim hemen. Gördüğün gibi RK etiketi kalıyor üstünde. Şu anda bir silah çekmeye vesaire denersen çekemezsin.
Aynen öyle.
Hastaneye gelip buradan NPC'den tedavi olman gerekiyor. Tedavi sisteminde özel, kendimize özel yazdık.
Şimdi gelelim bir tedavi olalım bunu NPC'den. Konuş dedik. İsim, soyad, yaş, imzala diyoruz galiba tedavi için.
Evet.
Ve böyle bir yer geliyor. Doktor sizi tedavi ediyor.
Ameliyat alıyorsun.
Aynen. Bu ne kadar sürüyor?
2-3 dakika sürüyor ya da 1-2 dakika arası.
30 saniye falan ya.
Şimdi burada lojistik sistemimiz var.
Buradan konuş diyoruz değil mi?
Aynen.
Evet. Tırcılık mesleğimiz.
Mesela buradan ben Scania'yı seçiyorum ve ayrıyetten Çanakkale'yi seçeyim. İşe al dedim.
Size bir konumla gösteriyor zaten haritada. Onu takip ederek yükü boşaltıyorsunuz. Sonra geri buraya getiriyorsunuz.
Aynen öyle.
Dorsayı bıraktıktan sonra.
Sonunda ne kadar veriyor? Ha şey orada yazıyor zaten. Ona göre iş alıyorsunuz.
Aynen.
Evet.
Arabadan inince de geri gidiyoruz direkt. Şimdi ev soygun sistemine geldik. Burada ne yapıyoruz? Ne diyoruz? Anlat istersen.
Evet. Bu ev soygunu sistemimiz illegal bir birlikte olmanız gerekiyor. Bir de maymuncuk almanız gerekiyor. Güncelleme notlarında Discord'da ulaşabilirsiniz onlara. Buraya gelip E'ye basıyoruz maymuncukla.
Aynen. Maymuncuk kırıldı. Tekrar denemeliyiz.
Maymuncuk kırılma şansı olabiliyor.
Aynen. Şimdi mesela girdim. Ses seviyesi diye bir şey çıktı. Yavaş yavaş gitmeniz gerekiyor.
Evet.
Kaç olunca mesela duyuyor adam?
%100 olunca duyuyor.
Hangi odaya gideceğiz peki?
Evet, şimdi ortadaki sehpayı alıyorsun. Bir de ortada sehpaya gelip E'ye basıyorsun. Bir de yandaki masalar var. Yandaki odalardaki. Bir de üst kattaki o dolaplar var. Onları soyabiliyorsun.
Eyvah, yakalandık ve polislere bildirim gitti. Şimdi tamam konuş.
Şimdi burada AFK söyleyeyim. Burada AFK mesleğimiz var. AFK atarak para kasabiliyorsunuz. Burada NPC'ye sağ tıklayarak
Ne? Aynen, NPC'ye sağ tıklayınca treni al ve VIP tren diye bir şey var mesela.
tren alıyorsunuz.
VIP olabilirseniz bunu da seçebiliyorsunuz.
Evet. Mesela tren sayısı dolduysa VIP'lere özel başka tren oluyor. Bir de daha fazla alıyor VIP'ler.
Aynen, 10 TL daha fazla alıyor.
Bu şekilde AFK kalarak da şey yapabiliyorsunuz.
Evet.
Para kasabiliyorsunuz. İnce de zaten direkt atıyor.
Hızını sabitleyerek.
Aynen öyle.
Burası İstanbul Emniyet Müdürlüğü interiorumuz.
Şimdi İçine bakabiliriz.
Buraya sadece rozeti olanlar girebiliyor.
Şurada çok güzel bir ayrıntımız var.
Bu şekilde.
Gördüğünüz gibi. İfade odası. Burada odaların zaten ismi yazıyor.
Evet.
Türk EM rolü için çok güzel olmuş bu map. Burada herkesin polisi kendi vicdanıdır. Fakat polis vicdanı olmayanların karşısındadır diye bir yazı eklenmiş. Burada da galiba EM toplantılarının olduğu bölüm.
Evet. Burası da böyle şekilde.
Aynen gördüğünüz üzere EM map'i bu şekilde çok güzel olmuş. Gerçekçi olmuş. Elinize sağlık diyelim.
FPS düşük olanlar için de radar kapat, radar aç, name tag kapat, name tag aç komutları da ekledik. FPS düşük olan arkadaşlar da bu komutları kullanarak sorun yaşamazlar.
Aynen radar kapat yazdık ve altta gözüken harita kapandı. Gerçekten de FPS arttırıyor bu arada bu. Bir de başka bir ne komutu vardı?
Name tag kapat.
Name tag kapat yazdık. FPS'iniz düşük ise bu şekilde siz de kapatıp açabilirsiniz.
Sunucumuzu tanıttığınız için teşekkür ederiz. Tüm herkes sunucumuza bekliyoruz. Video özelde rehber alımlarını açtık. Discord adresimize gelerek detaylı bilgiye ulaşabilirler. Ayrıca donate mal varlık harici mal varlık iadelerinde mevcut. Birlik yardımlarımız da aktif.
Aynen gördüğünüz gibi zaten Remixer Roleplay bu şekildeydi. Gelip siz de bu sunucuya destek olabilirsiniz. O zaman eklemek istediğim başka bir şey var mı?
Yok.
Discord adresime gelerek bana da tanıtım çektirebilirsiniz. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.